Nereye gidiyoruz kardeşim?
Tansu, bugün bence Ankara'nın en iyi dönercisine gidiyoruz. Ulus Develi Döner. Biliyor musun Develi'yi?
Biliyorum, sahibi arkadaşım çünkü Halil.
Ya herkes de senin arkadaşın zaten Tansu ya.
Öyle ne yapayım kardeşim?
Yani sanki Recep Tayyip Erdoğan'sın ha.
Öyleyiz, ne yapalım?
Concon olarak Bahçeli Deneme Evler Lisesi mezunusun. Ben ya deneme lisesi neyse.
Deneme evler değil oğlum, deneme lisesi.
Ben Anafartalar Ticaret Meslek Lisesi mezunuyum. Ben de Halil'i oradan tanıyorum.
Ne yapayım, üzüleyim mi şimdi?
Ya üzülme, sevin yani.
<laughs>
Benle beraber. <laughs> Döner yiyeceğim.
Diyeceksin.
Ben zaten yıllardır yiyorum.
Bize de mi döner? <laughs> Bize de mi döner dayı?
Ben her gün döner yiyorum. Ben bir kızla da döner yedim orada. Anladın mı?
Afiyet olsun kardeşim.
Ve ayran içtim.
Bugün o deneyimi yaşayacağız diyorsun.
Evet.
45 derecede. Ulus'a çıkıyorum.
Ben aynı kızla ananas bile yedim.
Aa, bura Ulus mu?
<laughs>
Türbe var abi bak. Buraya geldin mi sen bu türbeye?
Bu türbenin çok acayip hikayeleri var. Burada hasta yatan sabah iyileşmiş falan kalkıyor yani. Öyle bir durum var.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii canım.
Allah Allah. Ben de bu buradan kaldırmaya çalışırlarken o kepçenin kırıldığını biliyorum yani.
Aa evet, o da var. O da var.
Aynen. Kardeş biz de boş değiliz yani. Biz de çocukluğumuz.
Yok ya, sen derinsin abi. Sen kalın, kalın, kalın adamsın sen.
Size deriniz. Biz de şey yaptın abi, biz de deriniz.
Sen kalın adamsın yani. Bir Bahçeli Evler Deneme Lisesi mezunu olarak bayağı iyisin yani.
Teşekkür ederim. İyi, fena değil ya. İdare eder.
Çok iyisin.